Yiğit Bey, hizmet sağlayıcının yükümlülükleri neler acaba?
Hizmet sağlayıcılar, hizmet sağlayıcıların yükümlülüklerini belirleyen yönetmeliğe göre iki farklı alanda hizmet verebilirler. Bunlar doğrudan kendine ait e-ticaret ortamında hizmet sağlayanlar ve aracı hizmet sağlayıcı üzerinden hizmet verenler olarak. İlk olarak kendine ait e-ticaret ortamında hizmet verenlerden bahsetmek istiyorum. Burada hizmet sağlayıcıdan bilgi verme yükümlülüğü mevcuttur. Burada ana sayfada bulunan iletişim sekmesinde kendisine ait KEP adresini, elektronik posta adresini, telefon numarasını ve varsa işletme adı, marka gibi diğer unsurları da belirtmek zorundadır. Ayrıca Mersis numarası ve merkez adresi de burada bulunması gerekmektedir. Mersis numarası nedir diye soracak olursanız, Mersis numarası Ticaret Sicil Müdürlükleri arasında ortak bir sistem olan merkezi sistemler olarak kısaltılmasıdır. Buna ek olarak aracı hizmet sağlayıcı üzerinden hizmet verenler de bunlara benzer bilgileri orada bulundurmak zorundalardır. Ticaret ünvanı, işletme adı ve tescilli marka adı bilgilerinden en az birinin, tebligata elverişli KEP adresinin, esnaflar için vergi kimlik numarası yani TC kimlik numarasını, tacirler için ise Mersis numarası bulundurmak zorundalar. Merkez adresi ve onaylanmış telefon numarası ise aracı hizmet sağlayıcıya verilmek zorundadır. Bu bilgilerin güncel ve doğru olmasından hizmet sağlayıcı tamamıyla sorumludur. Aracı hizmet sağlayıcının bu hususta yapması gereken ise 3 farklı iş vardır. Bunlardan ilki teknik olarak bu imkanı sağlamak, bu bilgilerin koyulacağı yerleri ayarlamak. İkincisi merkezi adres bilgisini hizmet sağlayıcıdan almak. Üçüncüsü ise telefon numarasının doğruluğunu ve KEP adresinin doğruluğunu teyit etmektedir. Peki aracı hizmet sağlayıcının yükümlülükleri nedir? Bu aslında TBD'nin yükümlülükleri. Aracı hizmet sağlayıcılar da hizmet sağlayıcılar gibi yukarıda biraz önce belirttiğim tüm bilgileri iletişim sekmesine koymak zorundadırlar. Buna ek olarak biraz önce belirttiğim gibi hizmet sağlayıcılara teknik ve her türlü desteği vermek zorundalardır. Ancak aracı hizmet sağlayıcıların koyduğu bilgilerin hukuki olarak legal olup olmadıklarını araştırmakla olarak herhangi bir yükümlülükleri yoktur. Bir de buna ek olarak hizmet sağlayıcılar ana sayfalarında işlem rehberi adı altında bir başlıkta sözleşmeler, teslimat bilgileri, ödeme bilgileri, siparişin onaylanması için gerekli aşamalar ve buna ek olarak özel sipariş formunun sunulacağına dair bilgi, kişisel verilerle ilgili olarak bilgiler ve eğer bir uyuşmazlık çıkması durumunda alternatif uyuşmazlık çözüm mekanizmalarının olup olmadığı ile ilgili bilgiler de sunmak zorundadırlar işlem rehberinde. Bir de hizmet sağlayıcıların siparişe ilişkin yükümlülükleri bulunmaktadır. Burada en önemli yükümlülük ikinci el malların diğer ikinci el mallarla beraber satılmasıdır. Yani ikinci el mal ile Bir sıfır mal beraber satılamaz, yan yana aynı sayfaya koyulamaz. Buna ek olarak mal veya hizmetin toplam bedeli siparişin verilmesinden önce açık olarak verilmelidir. Burada da toplam bedele KDV ve teslimat bedelleri de eklenmelidir. Sipariş onaylanmadan önce müşteriye bir sipariş özeti sunulmalı ve müşterinin bunun üzerinden değişiklik yapma hakkı sunulması gerekmektedir. Siparişin teyidi konusunda da bazı yükümlülükleri vardır hizmet sağlayıcıların. Sipariş verildikten sonra site üzerinde ve buna ek olarak başka bir iletişim kanalıyla, örneğin e-posta ya da telefon gibi siparişin teyit olduğuna dair bilgi verilmesi gerekmektedir. Peki bunlara aksi davranılması durumunda ne gibi cezalarla ve idari yaptırımlarla karşı karşıya kalınabilir? Burada ceza almak için ya bir şikayet konusu olmalıdır bu ki herkes bunu E-Devlet kapısından şikayet konusu yapılabilir. Buna ek olarak Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'nca belirlenmiş bazı denetim mekanizmaları da bulunmaktadır. Bazı memurlara özel yetki verilmiştir denetim hakkında. Burada önemli olan ispat yükümlülüğüdür. İspat yükümlülüğü tamamıyla hizmet sağlayıcıda ve aracı hizmet sağlayıcıda olduğu için tüm belgeler 3 yıl boyunca saklanmak zorundadır bu konularla ilgili olarak. Buna ek olarak eğer aksi bir durum söz konusu olursa 1000 liradan 15.000 liraya kadar para cezası söz konusu olabilecektir. Burada ek olarak bahsetmek istediğim bir başka husus da cayma hakkıdır. Cayma hakkı ne kadar alıcının bir hakkı olarak düzenlenmiş olsa da alıcıların hakları da aynı zamanda hizmet sağlayıcının yükümlülükleri olduğundan bundan bahsetmek gerekmektedir. Cayma hakkı biraz önce bahsettiğim gibi mesafeli sözleşmeler yönetmeliğinde düzenlenmiştir. Bazı sözleşmeler bu yönetmeliğin dışındadır. Örnek olarak finansal hizmetler, taşınmaz mallarla ilgili hizmetler, konut kiralama gibi sözleşmeler kendilerine has özellikleri sebebiyle bu kapsam dışında bırakılmıştır. Peki cayma hakkı ne demektir? Burada ilk önce belirtmemiz gereken şey biraz önce de belirttiğim gibi mesafeli satış sözleşmelerinin sadece alıcı taraf tüketici olan sözleşmelere uygulanmasıdır. Tüketici 14 gün içerisinde herhangi bir gerekçe göstermeksizin, herhangi bir cezai şart ödemeksizin, ödediği bedelin tamamını herhangi bir kesinti olmadan iade edilecek şekilde cayma hakkına sahiptir. Burada önemli olan alıcının tüketici olmasıdır. Tacirlerin ve diğer tüzel kişiliklerin bu hususta herhangi bir cayma hakkı bulunmamaktadır. Bu cayma hakkının 14 günlük süresi mal satışlarında malın teslimiyle beraber, hizmet satışlarında ise hizmet sözleşmesinin mesafeli olarak yapıldığı tarihten itibaren başlayacaktır. Ancak bu cayma bildirimi yazılı olarak yapılmalıdır. Yazılı olarak yapılmayan, örneğin telefonda konuşmaların kayıt altına alınsa dahi, konuşmaları kayıt altına alınsa dahi yapılacak cayma bildirimleri geçerli olmayacaktır. Buradaki bir diğer husus da mal teslim edilmeden önce taşıma ve kargo sırasında zarar görürse kimin sorumlu olacağı hususudur. Burada da mesafeli satışlar sözleşmeleri yönetmeliğinde belirtildiği üzere Tamamıyla satıcının sorumluluğunda olacaktır. Satıcı mal alıcıya teslim edilinceye kadar kargo sırasında da tüm zararlardan ve ziyanlardan sorumlu olacaktır. Bu sebepten ötürü de kargo şirketi belirlenirken başarılı ve herkesce bilinen bir kargo şirketinin belirlenmesi daha uygun olacaktır.